Sevgili dostlar, Project Hospital'ımıza geri döndük. Şunu bir kapatalım. Artıya basacağız buradan. Ben kaydı başlatmak için buradan kısa yola basıyorum ya. O arada bak ekran değişiyor. Ondan mütevellit. Şimdi yavaş yavaş oynayacağız. Günümüzü gecemizi WASD ile ekranı böyle götürüp getirebiliyoruz. Mouse'un orta tuşuyla götürüp getiriyordum ben ama WASD biraz daha böyle yumuşak götürüyor getiriyor. Hasta sayımız çoğaldı. Hastanenin içinde en azından artık inler cinler top oynamıyor. Mikrobiyoloji laboratuvarımız hazır. Şurada tamam. Bu duvar niye gözüküyor? Diğerleri gözükmüyor. Very interesting. Ona bir bakayım. Bu duvarın arkasında şey vardı herhalde. Neredeyiz? Tam şuraya denk geldiği için bak. Tam şuraya denk geliyor ya kareye. Parke taşına denk geldiği için o duvarın arkası çıkıyor orada. Çünkü arkasında yapı olanların duvarları gözükmüyor. Arkasında yapı olmayanların duvarları gözüküyor. İnşallah tedavi ederiz insanları. Çok mu yavaş oynuyoruz abi oyunu? Bir iki alalım bakalım ya. Hastamız var mı hastamız? Tedavi etmekte olduğumuz hastamız var mı? Bu vatandaş neciymiş abi? Melike doktora gitti. Bu arada bizim hastanemizin başka bir yerde kapısı yok değil mi? Bu insanlar nereden giriyor? Pat küt pat küt. Bir yerlerden girdin. Ha, şuradan giriyor. Orayı bir kapatalım ya. İnsanlar girmesin oralardan. Şurayı bir kapatalım abi. Tamam. Gelmesinler oradan. Devam abi. Oyun müzik sesi, oyunun sesleri çok az geliyorsa birazcık açalım sevgili dostlar. Şimdi şu Melike Hanımcığımıza bir bakalım neler yapıyormuş. Ayak bileği zedelenmesi, X-ray. Güzel. Bunu X-ray'e gönderelim abi. Para alalım bunu. Anamnez manemmez yapma. Direkt X-ray, röntgen. Her hastaya röntgeni dayayacaksın babacım. Bak öyle 300-500 dolarla olmaz bu işler. Bu hastacığımızın nesi varmış? Baş ağrısı, keyifsizlik. Ha. Anamnez ne demek abi? Hastanın durumuyla ilgili olabildiğince fazla bilgi almak, konuşmak, soru sormak. Anlattırıyor derdini. Görev tamamlandı. Kaç para aldık? 20.000 dolarımız var. Görevlerde neyimiz var? Şemsiyemize bir bakalım. Kilitliymiş sözleşme. Tedavi ediliyor. Nerede hastamız? Hala burada. Bu hastamız tedavi edildi mi? Ayrılıyor. Hani şey X-ray yapılmamış. Memnun kaldı mı bu vatandaşımız?
Zona hastalığı. Yanlış tespit olmasın zona hastalığı. Mikrobiyoloji laboratuvarına gelen giden oldu mu? Onu tam ettiremedim ben. Anlayamadım. Hastanemiz lütfen zarar etmesin sevgili dostlar. Öğle arası şu anda. Gördüğünüz gibi gelip burada keyif çatıyorlar. Yani şuradaki doktor da oraya geldi, keyif çattı. Şuradan bu mavi elbiseli oranın doktoru değil mi? Çok güzel. Bunun bir ruh haline bakalım mı? İhtiyacını gideriyor. Bunun ruh haliyle alakalı geri bildirim. Nahoş. Çalışanlara kötü çalışan modifikasyonu verir. Hastalara etkileşime geçince. Aa, Betül hayırdır? Depresif. Kendisine ya da çevresine depresif. Aa, Betül hiç hoş olmadı bu işler ama. Senin doktora gitmeye ihtiyacın var. Çağla İzgi gibi olacaksın. Hoş. Doktorlara belirlenen çözmesine yardımcı olabilir. Bunları kapatalım abi. Hastamız var mı? Gece mi oldu? Ne oldu ya? Saat daha 2. Işıklar niye yandı? Yağmur. Biz şuranın koridorunu belirledik mi sevgili dostlar? Buranın koridoru yarım kalmış. Yani yarım kalmamış da. Şurasını bir koridor yapalım. Ek olarak şurayı da şöyle bir koridor yapalım mı? Hatta şurayı da şöyle bir koridor yapalım. Tamam. Kafi. Oraları ışıklansın, şey olsun. Açılsın, kapansın, temizlensin. Başkan dün onu yazmıştım da görmedi sanırım. Dinlenme odaları ortak gözüküyor. Evet evet gördüm ben onu da, yapmış bulunduk o arada biz. Dinlenme odaları ortak olabiliyor. Yani şuradan yapı yaparken, buradan yapı yaparken ortak odaları her şeyin, bölümün içerisine koymak zorunda değiliz ama normal oda yazanları mecbur koymak zorundayız. Onu gene de erken keşfettiğimizi düşünüyorum. Çünkü yayın olunduğunda, kayıt olduğunda birazcık dikkatsiz oynuyoruz. Hasta var mı? Hasta. Ha, hastamız ne diyor? Bak MRG. MRG paramız var mı? 20.000. Bir MRG mi eklesek acaba?
Şu anda doktorumuz Çağla İzgi Hanımcığım galiba. Ne oldu? Nereye gidiyor bu hasta? Ha, şeye gidiyor, tamam. X-ray'e gidiyor. Yatsın bakalım. Skalyoz ya da spinek bilmem ne. Spondilolistesiz. Başka hastamız var mı? Şu hastamıza bir bakalım. Aa bak bunu da X-ray'e gönderdik. Peki bu hastamızın ne oldu? %100 skalyoz. Tamam. Şey çözdü. Tanıyı çözdü abi. Başka hastamız var mı? Bu vatandaş ne oldu? Evine mi gidiyor? Ha tamam, buna egzersiz, analjezik, tamam. Çağla Hanımcığımıza bakalım. Çağla Hanımcığım neredesin? Ha, şeyin çekiliyor, tamamdır. %100 kol kontüzyonu. Çağla Hanımcığım sıra bekliyorsun. Çağrılıyor. Doktora gidiyor. Gel bakalım doktora Çağla Hanımcığım. Ne tedavi? Analjezik, kas gevşetici krem. 400 dolar cukkaladık. Güzel. Güzel abi. SSK Bağkur Emekli Sandığı Anlaşmalı Kurumlar Anlaşmamız var mı? Var tabii ki, olmaz mı? Bak burada hemen sigortasız, garantili hayat, bereket sağlık, afa hayat, ziraat tarım, hay aksi. <laughs> Böyle şeylerimiz var, anlaşmalarımız var. Sözleşmeli iki tane şirketimiz var şu anda. Bir tane sigortasız hastalarda çok fazla %200, 300, 500 koymuyoruz. Bir de garantili hayat var. Zamanla hastanemiz geliştikçe diğer sigorta şirketleriyle de anlaşma yapacağız efendim. Ne durumdayız? Hastane boş kalmaması lazım. Vızır vızır bu hangi mi? Norveç mi burası ya? İzlanda mı? Yeni Zelanda mı? Neresi burası? Böyle bir hastane olabilir mi ya? Böyle bir hastane var bu arada, biliyor musunuz? Türkiye'de. İnanamazsınız. Saat 4.30 gibi hastaneye gittim. Ama iş için gittim. Hastaneye girdim abi bir yerden. Şunu biri alayım da. Lan incin top oynuyor hastanede. Allah Allah, yürü Allah, yürü Allah, yürü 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 yürü. Bir tane güvenlik gördüm. Dedim abi yetkili birisini arıyorum. Dedi ki şu koridordan sağa dön, dümdüz yürü, yolun sonundan sola dön.
Yürü Allah yürü. Bayağı da şey labirent, karanlık böyle bir şeyler. Yani karanlık değil de loş ışık var böyle. Yürü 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 yürü. İki tane bir adam gördüm oturmuş orada bir şeyler yapıyorlar. Ya dedim hocam ben yetkili birini arıyorum dedim. Yolu dedim kaybettim galiba. Dedi ki buradan dümdüz yürü. Az kaldı yani. Sola dön devam. Gittim abi, hastanenin acil girişine yönlendiriyorlarmış beni yani. Ben hastanenin ana kapısından girmişim. Acile doğru gönderiyorlar beni. Gittik hastanenin arka kapısına, baktım 5-6 tane insan var orada, bir şeyler yapıyorlar böyle. Bir de pandemi olduğundan kaynaklı bazı yerleri böyle şeritle kapatmışlar. Kabinin arkasındaki hanımefendi dedim ki ben işte böyle böyle bilmemlerden geliyorum. Yetkili birisiyle görüşecektim. Ne yapacaksınız? Şunu yapacağız falan. Sonra birisine yanıma teknik ekipten birisini verdiler. Geldim dedim, döndüm abi, dedim abi hastane kapalı mı? Yo dedi, açık. Dedim bu ne ya dedim, korku filmi gibi dedim. Bir dedim koridor geldim, kimse yok. İki tane adam dedim loş ışık altında oturmuş orada bir şeyler yapıyorlar. Dedi bu hastane böyle. Neresi? Muğla Dalaman Hastanesi. Bomboş abi. Bomboş. İnanamazsın. Ama tabii yaz aylarında o kadar boş olmuyor yani. Büyük şehir kadar kalabalık olmuyor ama yaz aylarında onun da bir doluluk oranı oluyor. Şimdi şu ne diyor? O da 3 2 3 2 3 2 3 2 <laughs> iş yükü sesleri. Boş odalar. Tamam. Şimdi şu hanımefendiciğimize bakalım. Tanıyı koyama. Oo bak ne istiyorsun abi? Acil eko. Pes. Ama diğerlerin tamamını yapabiliyoruz abi. Nörolojik sadece acil ekoyu yapamıyoruz. Özel yoğun bakım ekokardiyografisi. Onu geç abi. Sonra yapacağız onu. Fast. Gerekli oda travma odası. Ha bu direkt özel şey. Zedelenme olmuş. Ama bunu çözerler değil mi ya? Bu nörolojik muayeneyle falanla filanla. Şu beyefendiciğimize bakalım. Kamil Çetin. Mikrobiyoloji. Tamam. Bakalım 450 dolar şu anda gömçürmüşüz. Şimdi bunu önce bir mikrobiyolojiye gönderseydik orası bir para kazansaydı ya. Senin doktorun kim? Betül Hanım. Bak Betül Hanımcığım seni hatırlıyorum ben. Önce bir mikrobiyolojiye göndermese miydik hastamızı? Ben şu hastayı merak ettim. Ah nereye gitti hasta? X-ray'e mi gidiyor? X-ray'e gidiyor. Dur bakalım X-ray'de koyabilecekler mi? Kamil Beyciğim de oldu. Sandalyeye gidiyor. Bekliyor. O da MR'ı bekliyor galiba burada. Doktor nerede abi? Hey doktor. Aa.
Hasta gelsin. Kamil Çetin. Kamil Çetin. Burada var mı hastacığımız? Yok. Mikrobiyoloji laboratuvarında yapıyorlar mı işler? Yavaş ve az mı geliyor hastalar? Yavaş yavaş çözeceğiz. Şu anda paramız yok. Murat hoş geldin. Nasılsın? Normalde bu tür oyunları severim ama bu oyunu ısıramadım nedense. Aa, neden ısıramadın? Oyun güzel aslında. Çok güzel. Ada hanımcığımıza bir tekrardan bakalım. X-ray üst ekstremite. Doktor olmak da zor iş ha. Bu tuhaf tuhaf telaffuzlu hastalık isimlerini telaffuz etmek zor iş. Yüzde Kamil Çetinciğimin %100 bronşitmiş, tamam. Ada hanımcığımıza koyabilecek miyiz bakalım? Kol tamamdır. %100 tanı. Siz kaç para alacağız bu hanımefendiciden? Muayene yaptık. Ödeme 400. Yalnız paramız eksiye doğru gidiyor gibi. Kameranın vertikal mı yükselttin? Hem zayıf hem de gençleştirmiş. Yok ya, tıraş oldum ondandır o. Görev tamamlandı. 50.000 aldık abi. Şimdi bir 67.000 paramız var. Yatırım şey yapalım bence. Yatırım. Uzmanlık bölümlerinde herhangi birinin kilidini aç. Bu ne oluyor? Bereket Sağlık Grubu. Şu ne abi? Uzmanlık bölümlerinden diyor. Buradan herhangi bir bölümün kilidini açmamız yeterli oluyor. Ama uzmanlık bölümü mü açalım? Yoksa şu röntgeni mi genişletelim şeyi? Burayı mı? Bence burayı genişletelim. Ne diyorsunuz sevgili dostlar? Mikrobiyoloji tamamen bitti. Bizim radyoda koymadığımız şeyler var. Mesela MRG odası. Bunları koymayalım mı? Ne dersiniz? Bunun kapısı hangi cehennemde? Oo, 60.000 TL gömdük bu işe biz. Bu iş biraz sıkıntı oldu. Bu iş biraz sıkıntı oldu. Vallahi bu iş biraz sıkıntı oldu. Ortayı kullanamayız.
Ben ne yapacaktım ya? Bu odaya ait değil de MR odası değil de bekleme salonu şuraya. Şöyle koyalım. Şunu bir döndürelim. Sıra ekranı gibi bir şey var mı? Buraya bir sıra ekranı koyalım. Buraya bir, bunlar da pahalıymış. 149 dolar falan. MR odası inşallah. MR dedi bu arada şey ya, MR. MR odası inşallah bizi selayete ulaştırır. Mahvolmayalım. Artık MR odamız var. Yıldızımız nedir abi, yıldızımız? Beşer yıldız. E tamam. Daha ne? Prestijimiz de gayet iyi. Bu arada bunun personeli var mı? Pardon. Dur, personel unuttuk. Şimdi Fatma Babacan. Radyoloji laborant. Bu ne olarak geçiyor?
Oh yeah.
Ediz Uygur. Eyvallah başkan. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Ana sponsor bandında geldi Ediz. Sevgili tramvay operatörü. Abi bu radyoloji mi? Ha pardon. Laborant. Laborant şu mavi. Biz ne koyuyoruz? Radyoloji koyuyoruz. Radyolojisi yüksek birini almamız lazım. Bunu alalım. Geceye de radyolojisi yine yüksek birini alalım. Tamamdır. Gece gündüz çalışsınlar. Başka eksik bir şey kalmadı herhalde değil mi bu şeyin? Biraz daha hızlı. Abi çok 60 bin gömdük ama inşallah bakalım ne olacak. Sen seçmesen bu muayeneleri otomatik olarak doktor yapıyor. Evet ama doktorun şeyine bağlı. Nedir onun adı? Yeteneğine bağlı, gelişmesine bağlı. Doktor alırken hep yüksek maaşlar alıyoruz ya, bu tanıları düzgün koysun diye. Eğer sürekli stajyer stajyer doktor alırsan tanıyı kendisi koyamıyor, senden yardım istiyor.
3 tane oda koymakla bence mantıklı bir iş yapmışız. Ne az ne çok. Abi hastane bir şey oluyor böyle, bir saat oluyor. Kimsecikler yok. Film seti gibi. Yani film seti derken o anda aklımda şey vardı. Perili köşk. Bomboş. Kasvetli hava. Hafif kırmızı kırmızı trak. Hastacığım. Hastacımızı bir, Didem Hanımcığımızı bir kontrol edelim. %100 larenjit. Bak bu doktor var ya bak. Leyla Hanım. Yaşınızın hakkını veriyorsunuz yani. Pat pat. Anında çaktı larenjiti. Antibiyotiği de çaktık. 100 dolar ödeme. Abi 100 dolar çok az değil mi ya? Doktor odasını çoğaltmam gelen hasta sayısını çoğaltmasını sağlar mı? Ya öyle olacağı zaman, eğer öyle olacaksa şey olması gerekmiyor mu? Şu anki 3 tane odanın insanlara yetmemesi gerekiyor ki ben oda sayısını arttırayım. Ben oda sayısını arttırıp personel çakarsam ve yoğunluk hala böyle olursa bir sıkıntı. Acaba şey mi yapsak? Bir sonraki odamız, hatta şey bile yapabiliriz bak sevgili dostlar. Yoğun bakım. Alalım krediyi. Yoğun bakımı çakalım. Ambulans alalım. Trafik kazaları, orman yangınlarından zehirlenen insanlar. Hemencicik. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz sevgili dostlar? Çak abi krediyi. 100 bin. 86 bin. Yoğun bakım. Bence yoğun bakım. Eyvallah Yılmaz, hoş geldin, nasılsın? Bir yoğun bakım ünitesi. Şimdi yoğun bakımı nasıl işlediğini tam bilmiyorum. Hastalar gene buradan gelecekler. Buradan girecekler. Bu sol tarafı yoğun bakım ünitesi olarak kullanmak istiyorum. O arka tarafa zıplamak istemiyorum. Çünkü şeye de, girişe de yakın olsun birazcık bu. Ben bunları koyduğum anda yerlere şey gelecek mi? Tuvalet, temizlik, dinlenme, çağrı odası, çağrı odası, hemşire, hemşire. Ben bunları buraya koyduğum anda yere otomatikman temel gelecek mi?
Şuraya. Ha geldi. Güzel. Bence güzel. Kafi. Biz ne koyduk? Çağrı odasını bu arada sanki büyük koyduk değil mi biz? 8'e 6 koyduk. Tamam, başka koymayalım. Hemşire. 7000. 7000 çok önemli değil ya. 1 2. Şöyle yapalım. Tamam. Hemşire. Başka ne kaldı abi? YBÜ. Kaç parasın? 58.000. Sen çok pahalısın. 29.000'ini koyacağım YBÜ'den. YBÜ zaten kendisi büyük bir şeymiş. Bunları bir kapatalım. Ondan sonra dinlenme odası, ortak, temizlik odası, tuvalet, tuvalet. Şimdi onlara bakacağız abi. Şimdi onlara bakacağız. Bu neden aktif olmadı? Yoğun bakım odasını koyduk çünkü kapı koymadık. Buranın kapısı şuradan olsun mu gene? Ama burada bayağı bir boş bir alan kalacak ya. Bayağı boş bir alan kalacak burada. Kapılar, kapılar, kapılar. Kapılar, kapılar, kapılar. Kırmızı pencereli kapı. Buraya çift pencereli kayan çift kapı koyalım. Oo, bu çift kapı bayağı büyükmüş bu arada. Bunu koyabilir miyiz? Kırmızı koyalım. Tamam, şimdi buraya bizim şu şekilde, bu neden öyle oldu? Şöyle koyup şurayı da şöyle yapalım. Şimdi oradan kapıdan geldiler. Ortak olmayan ne vardı? Diğer şeylerden bakacağım. Temizlik odası ortak değil abi, tamam mı? Bir kere temizlik odası koyalım. Temizlik odası koyalım abi. Temizlik odası maalesef bunun kapısı böyle. Şuraya mı koysak, buraya mı koysak? Buraya koyalım. Şimdi gelelim.
Duvara. Burayı düzenleyeceğim daha sonra. Şimdi geçici olarak böyle burası sevgili dostlar. Ortaya da binanın gerekliliklerini koyacağız. Biz bir şeyleri eksik yaptık. Bunu hala açamadık. Bölüm başkanı falan eklemediğimizden ötürü olabilir mi? Yok. Personel atamadığımızdan ötürü olabilir. Tek ihtimal. Şimdi. İlk başta ne kadar yoğun olacak bilmiyorum. 27K paramız kalmış. Yoğun bakım genel tıp 61'e 70. Şu 56 yaşındaki hanımefendiciğimizi bir alalım. Asistan da alalım birazcık. Bak bu 56 yaşındaki hanımefendiciğimizin yanına gündüz çalışmak üzere bir adet asistan alalım. Nasıl? Mantıklı değil mi? Bir uzman, yani doçent profesör neyse, bir tane yanında da asistan. Gündüz aynı vardiyada beraber çalışsınlar. 30 yaşında kadın. 10'a 9. Tamam. Bence yeterli. Kafi. Şimdi geceye de burası çağrı merkezi mi bu arada? Bunlar çalışıyorlar ama değil mi? Dur, bu odalar hangi odalar? Onlara bakalım bir. Şeye vermeyelim. Telefona bakıp durmasın bu uzmanlar. Ama telefona bakıp duracak olsa şey yapmaz, öyle değil mi? Ya nereden koyuyorduk bunu ya? Lan personel koyacağım ya. Gözünün yağını yiyeyim. Nerede? Ha? Doktor istemez yani şey olmasaydı. Buraya iki tane koyacağım şimdi. Eğer bak bu oda neymiş? Çağrı odası. Hemşire istasyonu. Çağrı odası. Dur bakalım. Şimdi buraya gelelim. Bir adet uzman var mı? Stajyer hemşire, stajyer, uzman hemşire. Bir adet uzman hemşire. Gündüz vardiyasına bir adet stajyer hemşire. Gece vardiyasına bir adet uzman hemşire. Gece vardiyasına bir adet 16, 14 bu sümüklü böcek çalışkan. Normal hemşireymiş bu da. Stajyer hemşire mi versek? Bir adet stajyer hemşire. Şimdi bu personelleri tamamını doldurmayacağım. Buraya gelelim. Gündüz vardiyası tamam. Buraya gelelim. Buraya ne bu? Temizlik. Temizlik de gene çok fazla şey yapmayacağım. Abi kusura bakmayın. Burnum biraz akıyor. Yapacak bir şey yok. Benim kronik alerjik semptomlarım var. Ne diyorlar? Ritim mi diyorlar? Ritim değil de ritmik miydi? Bir şeydi.
Verimlilik 45, 67. Şu yaşlı hanımefendi, beyefendiciğimizin yanına bir de dinamik genç alalım abi. 26 yaşında. Sen gece çalışırmışsın ya. 42 yaş da dinamiktir bence. Gece baykuşu alalım. Çok oldu, tamam. Geceye bir tane yeter bence. Bir tane yeter. Şimdi bu bölümü hala açamadık. Eksik bir şey var. Bölüm başkanı Kate Cole. Bunda eksik bir şey vardı ya abi.